Süreç e, yani aslında başta iyi başlamadı ama şimdi normale dönmeye başladı.
İş anlamında.
Yani iş anlamında ama biz de alışıyoruz. Herhalde onun için bize işler yolunda gidiyor gibi geliyor. İlerleyen günlerde e, acentelerle ilgili e, konteyner kentler kurulursa e, daha rahat çalışma ortamı olacağını düşünüyorum.
E, toplumun acısını da bir taraftan sigortacılar sarmaya çalışıyor. E, buradan burayla ilgili bir sizden görüş alsam şu an son durum nedir?
Hasarlar, D A S'la ilgili hasarlar yavaş yavaş ödenmeye başladı. E, diğer şirketlerin yaptığı ihtiyari poliçelerin de hasarları e, devreye girmeye başladı. Herhalde onlar da birkaç gün içerisinde hareketlenecek. E, herkes hasarını almaya başlayacak diye düşünüyorum.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.